Mafyası Türkiye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emrullah, bugün sizlerle birlikte FIFA on beş Ultimate Team'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü maçımızda sizlerle birlikteyiz. EMOSSPOR'a karşı Penafiel maç Amsterdam Arena'da hızlı bir şekilde maça başlıyoruz. Evet, yine oyun bilgisi çıktı karşımıza. Burada videoyu durdurup o oyun bilgilerini okuyabilirsiniz ya da oyun oynadığınızda kendiniz görebilirsiniz. Bak. Adamlar hızlı geliyor abi ya. Kaleciyi hemen çıkartalım derken top az kaldı. Gol olacaktı abi ya. Korner kullanıyorlar. Bizim oyuncuya değmiş. Ben hızlı bir şekilde dribbling atıyorum. Koş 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 koş. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Lan lan lan. Gol gelmedi abi ya. Hadi bakalım. Hadi ulan. Lan o nasıl bir şut oğlum ya. Çok iyi başladık abi maça. Maça iyi başladık ama. Buradan bir ara pas çıkaralım. Of, harika bir ara pas. Ulan gol mü? Ulan, ulan o da mı gol değil abi ya? Tekrar. Ulan bu da gol değil. Ulan, ulan bu gol ama. Bu gol. Sizin için tekrarını izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Abi bu nasıl bir takım ya? Herkes dokuz numara. Şimvok da dokuz numara. Ne tür bir takım ya? Hemen aşağıya oynadı. Oradan da ulan on numara. on numara yapma. Lan vuramadı ya. O gol kaçar mı? Nasıl vuramadı onu ya? Of. Buradan bir şut. Ulan. Resmen direği sıyırdı geçti ya. Çok hızlı başladık abi maça ya. Buradan da bir şut. Ulan yan ağlarda. Olamaz böyle bir şey. İnanılmaz. İnanılmaz. Resmen sahanın tek hakimi EMOSSPOR. Tabii abi, güçsüz rakip olursa sahanın tek hakimiyiz. Güçlü rakip oldu mu elimiz ayağımıza dolaşıyor. Hadi bir şut daha ulan. Lan direkt. Ne tür bir şans var bende ya. İnanılmaz.
Şanssızlıklar üst üste geliyor abi. Bugün şanssızlığım üstünde. Hemen buradan ileriye doğru oynayalım. Buradan hızımızı arttıralım. Aşağıya doğru verdim. Hemen orta açacağım. Açabilirsem o da. Abi nereye açıyorsun şu ortayı ya? Uf. Hemen aşağı. Vurdu. Ulan o da mı dışarıda ya? Ne tür bir şans var abi bizde ya. on numara, on numara iyi vurur. Oo! İnanılmaz bir gol. İyi vurdu. O nasıl bir vuruştu öyle ya? Tekrarını izleyeceğim abi. Topa yakınlaştıralım. O nasıl vurdu öyle ya? Harika bir gol attı. Neyse maça devam edelim. altmışıncı dakika. Top taca çıktı. Hemen hızlı bir şekilde başlat oğlum hadi ya. on saat oyuncu değiştiriyorsunuz. Hemen buraya at. Yukarı bir pas. Buradan da buraya bir pas. Ulan bırakmıyorlar bir şut çekelim ya. Oo. Hop. Harika bir şut çekti uzaklardan ama araya giren kaleci. Kaleci topu kurtardı. İnanılmaz bir durum söz konusu. Şimdi bakalım onların hata nasıl olacak derken araya giriyorum tabii ki her zamanki gibi. Lan oğlum. Hemen yukarıya oynadı. Abi yine araya girdiler. Neyse Allah'tan iki sıfır üstünlüğümüz var. Uzaklardan bir şut denemesi ama top farklı bir şekilde out'a çıktı abi. Hemen kaleciyle paslaşarak çıkmaya çalışacağım. Seri paslaşmalar. Burada biraz hız yapalım. Buradan bir şut gelse acaba gol olur mu derken ulan. Neyse maç bitti abi nasıl olsa ya. iki sıfır değildir. Ulan buradan şut çekmeyeyim mi abi? Of, az kala kaleye giriyordu top. Evet arkadaşlar, bugünkü maçımızda Penafiel'e karşıydı. iki sıfır üstünlüğümüzle tamamlandı. Devam ete tıklayalım.
Ben izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.